Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Elisa ile doğum günü partisine gidiyoruz.
Kimin Asu Ela?
Hadi hemen gidelim ve öğrenelim.
Ay, üstümü de giydim. Çok şık oldum. Partiye hazırım. Ah, ayakkabılarımı unuttum. Yuhuu. <laughs> Asu Ela daha gelmedi mi?
Hayır, birazdan gelir.
Tamam. Ay, oy. Hey, aşağıda parti nasıl?
Wow, harika! <laughs> Biz geldik.
Davetliler gelmeye başladılar. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Geçin, geçin.
Hediyeyi unutmayalım. Hoppa.
<laughs> Ay, kim bilir neler aldınız. <laughs> Doğum gününün sahibi nerede? Asıl o yok. Of, Asu Ela'larla gelecekti ama. <laughs> Ah, geliyorlar. Asu Ela!
Biz geldik.
Ay kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hediyeler almışsınız da doğum günü kızı nerede?
Hı? Burada değil mi?
Biz burada sanıyorduk.
Hey! Yukarıya bir disko topu indi.
Bu bir disko topu değil. Bu doğum günü kızının ta kendisi.
Hadi onu açalım, partiyi hazırlayalım. Yapma, başı dönecek.
Tamam, hadi açalım o zaman. Aa. Başka açabileceğimiz bir yer görebiliyor musun?
Bak Asu Ela, ne çıktı?
Bu bir şifre mi? Noktadaki parlaklık. O zaman açmaya devam edelim. Burada bir parlaklık görebiliyor musun? Neyse, birazdan ortaya çıkar. Açmaya devam edelim. Devam.
Asu Ela, bir tane daha bir şey çıktı.
Nerede? Evet. Bu da ne? Stickerlar.
Ay, açtık. Hadi bakalım, sen istiyorsan açabilirsin. Bakalım. Bu kadar. Şimdi bunu nasıl açacağız? Hadi açalım. O zaman önce küçük paketleri açalım. En sonunda bebeği açalım. Olur mu?
Olur. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, o zaman 2 2 paylaşalım. Bebeği de en son açalım.
Ben bunu aldım.
Hangisini almak istiyorsun? Bir tane daha seç. Tamam, açalım.
Bak kıyafeti çıktı.
Biberon. Evet. Ne kadar uyumlu.
Bakın onun kıyafeti de pembe, benimki de. Onunki de pullu, benimki de.
Ne kadar da benziyor.
Diğer paketlere geçelim.
Hı hı. Büyük bir ihtimalle buradan ayakkabılar çıkacak. <gasps> Gözlükleri.
Tıpkı uyumlu.
Ve evet. Ve ayakkabıları.
Sıra bebekte.
Wow, kıyafetleri gerçekten de partiye çok uygun. Dur bir tahmin edeyim. Bence bugün Pink Baby'nin doğum günü. Bakayım. Evet, kesin o.
Ben yine de açıp bakacağım.
Tamam. Saçlarına bakın.
Sapsarı.
Evet. Hadi hemen onu partiye hazırlayalım.
İlk önce elbisesini giyelim.
Ben de gözlüğünü giydiririm. Evet.
Ay merhaba. Bugün benim doğum günüm. Hadi ayakkabılarımı da giydirin. Oy gözlüğü de takalım. <laughs> Oy şöyle düzelteyim.
Topuklu bir de.
İşte giydi.
Evet, ayakkabılarım çok güzel oldu. Yalnız yolda gelirken bayağı bir susadım. Bana su içirir misiniz?
Tabii.
<laughs>
Hadi geç kalmadan gidelim Elisa.
Olur.
Bakın bakın, doğum günü kızı geliyor işte.
Merhaba. İyi ki doğdun Pink Baby. İyi ki doğdun Pink Baby. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Pink Baby. Oley, teşekkür ederim. <laughs> Çok mutluyum.
<laughs> Çok eğleniyorlar. Arkadaşlar peki ya sizin doğum gününüz ne zaman? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Yuhuu! <laughs> Pastayı sana çilekli aldık. Gerçekten mi?
Evet.
Oley!
<laughs> Çok severim.
Ben getiririm pastayı. <laughs>